Herkese selam, merhabalar sevgili yaylar. Yeniden birlikteyiz. Umarım iyisinizdir. Bugün Ocak ayına özel sizlerin burcuna bir kahve bakımı yorumlayacağım. Şimdiden her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Güzel bir ay olsun. Üzerinize bazı insanların çok fazla etkisi, baskısı, yani tam olarak bir göz değil arkadaşlar da sanki bakıyor size, yemek yapıyorsunuz, ne biçim bıçağı tutuyor, ne biçim iş yapıyor, ay iyi ki şunu şuradan şuraya götürecek, ay iyi ki bir işte sakal bıraktı, iyi ki bir işte topuklu ayakkabı giydi, bir şey yaptı. Yani yaptığınız her şeyde böyle bir gözü kalmaktan öte aşırı derecede eleştiren bir insan var. Sanki size böyle bir gıcık olan bir insan var idi. Bakın geçmişte bırakılmış. Hani burayı göz yuvası olarak düşünürseniz bakın gördüğünüz gibi bu göz yuvası patlamış. Sadece sağında sorun, solunda arkadaşlar irin var. O kadar belki içten pazarlık, o kadar kıskanç bir ki, o kadar sinirli ki, o kadar yani size sinir oluyor. Yani sinirliden öte o kadar sinir oluyor ki artık böyle sinirinden sanki sivilceleri çıkmış. Böyle yüzü gözü irin kaplamış. Böyle bir insan. Ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi çok güzel bir aydınlanma var. Muntazam bir hilal var. Güzel bir başlangıcınız, başlangıcınızın getirdiği değişimler, değişimlerin getirdiği yenilikler, o yeniliklerin getirdiği başka değişimler ve başlangıçlar şeklinde böyle bir döngü dönemine girmenizi anlatıyor artık Ocak ayıyla beraber. Tabii ki ay bazında baktığımız için her ay bu değişimi, yenilenmeyi, başlangıçları böyle böyle bir döngü döneminiz olabilir. Gayet güzel görünüyor. Ve dediğim gibi arkadaşlar kimin gözü varsa bu irinleri arkadaşlar illa kendi sivilcedir gibi değil, bir hastalık olarak görebilirsiniz. Yani sizinle uğraşmaktan başına bir iş geliyor diyebilirim. Düşünsenize size bakıyor, böyle belerte belerte gözlerine bakıyor ve yüzünde gözünde böyle yaralar çıkmaya başlıyor. Yani arkadaşlar bu kadar kötü olmanın, bu kadar kötü gözle bakmanın amacı nedir? Hepimiz kuluz. Niye bu kadar kötü bakarsın? Niye bu kadar kötü düşünürsün ki? Nasıl bu kadar kötü kalpli olabilirsin? İşte arkadaşlar bazı insanların artık kendileriyle, kendi sağlıklarıyla uğraşmaktan, belki ailesinin sağlığıyla uğraşmaktan sizinle uğraşamayacak, sizin önünüzü bilerek ya da arka planda kesemeyecek bir duruma geliyor. Bu güzel bir şey. Onu da söyleyeyim. Hatta bakın eller, kollar hep yukarıda. Çok mutlusunuz. Üzerinizden birisinin bu kadar büyük bir ağırlığı kalktığı için bayağı iyi görünüyorsunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar şurada bir insan var. Bakın iki tane elini uzatmış. Yalnız kameradan bakınca sanki bu bir kurtmuş. Ee, böyle bir şeytanmış da şu da açık ağzıymış gibi duruyor. Ama ben kendi gözümle baktım, adında soyadında A harfi olan ellerini öne uzatmış. Ellerinde de bir tane Bir tane bakın, sadece bir tane çiçek olan bir insan görüyorum. Zaten sağ tarafta. Güzel görünüyor. Ha siz buradan bakınca aa, ağzı açık kurt görüyorum ben diyorsanız sizin için de hemen yorumumu yapayım. Çünkü kameradan farklı görünüyor, farkındayım. Şimdi arkadaşlar bu şu demek. Sağ tarafta olduğu için siz bu dönemde size verilen bir hediye, size verilen bir ayrıcalık sayesinde belirli bir gruba liderlik edebilirsiniz. Böyle bir manaya geliyor. Zaten önünüz, arkanız, bakın tepeniz falan çok temiz görünüyor. Onun haricinde ellerinde çiçeklerle birisinin gelmesi, size bazı tekliflerde bulunması, bazı laflar, bazı güzel sözler, yani özür dilerim, seni seviyorum, çok iyisin, çok hoşsun, çok şöylesin gibi iyi anlamlı, hani manası da güzel bazı kelimeler söylemesi, dediğim gibi hediyeler olabilir bu dönemde. Bu şekilde bir incelikle kadın erkek fark etmeksizin iyi niyetlerle karşınıza gelebilecek bir insandan bahsediyor. Şu tepeye baktığımda ikili ilişkilerde çok güzel bir dönem. Özellikle de iki kişi birleşip böyle büyük bir hayaliniz var. Yani büyük büyük paralar olabilir. Sizin boyunuzu aşan ne olabilir? Araba olabilir, ev olabilir. Yani boyunuzu bilemiyorum. Belki sizin boyunuzdan büyük bir eşya, boyunuzdan büyük olaylar, paralar, kurumdur, odur budur. Buralarla alakalı belki şehir değiştirme. Buralarla alakalı bazı gündemleriniz olabilir ve çok yoğun bir çalışma var. Belki sizin kapasitenizin ya da bu kişinin, belki çocuğunuz, onun çok kapasitesinin üzerinde bir işi, gücü, bir sorumluluk alabilir. Bununla alakalı bir uğraşma ve elinizi arkadaşlar bakın bu istediğiniz şeyi uzatıyorsunuz, artık dokunuyorsunuz. Şöyle söyleyeyim size, işte Ocak ayının yirmi altısı yirmi yedisinde şöyle şöyle bir gündem var. Yani hani gelecek ama biraz beklemeniz lazım gibi böyle bir tarih verilebilir. İlla ki Ocak ayı olacak diye bir şey yok. Ama size belirli bir tarih verilebilir, belirli bir miktardan bahsedilebilir. Az çok diyeceksiniz ki tamam, bizim istediğimiz sonuçtur, bebektir, şudur budur. Yani tarih belli, bir şeyler belli. Biz istediğimizi almaya çok yakınız, hatta dokunuyoruz diyebilirsiniz. Yalnız bu dönemde arkadaşlar başınızın üzerinde bir yarasa var. Şöyle bir durum, kendisine hiçbir şekilde faydası dokunmayan bir insanın bu dönemde size vereceği bazı tavsiyeler olabilir. Yani çok fazla dinlemek ne kadar mantıklıdır bilemiyorum. Siz karar verin. Yani saçı çıkmayan bir insanı ya da saçları çok dökülen bir insan, aa saçlarına bunu sür çok iyi gelir. E çok iyi geliyorsa sen yaptır o zaman. Aa işte git şunu yaptır, çok işte cildin ay gibi parlar. E senin yüzünde ya da göz altların mosmor, kendin kullan. Bana söylemeden önce yok. İşte şunu yaparsan evliliğin düzel. E sen yap, senin evliliğin düzelsin bana söylemeden önce. Kendine hiçbir faydası olamamış ya da kendi yapmamış, söylediği yöntem kendisine hiçbir şekilde işe yaramamış birisinin tavsiyelerini ne kadar dinlersiniz, ne kadar dikkate alırsınız bilemem. Ha, imkansızlıkla alakalı bir durum varsa bilemiyorum. Duruma göre değişir. Ama kendisi hiçbir şekilde kalkmıyordur. Size diyordur ki kalk spor yap, kilo ver. Yani böyle bir insandan bahsediyorum. Bu şekilde bir insanın çok fazla size konuşması, size çok fazla tavsiyesi bu dönemde olabilir. Dediğim gibi dinleyip dinlememek tamamen size kalmış. Adında soyadında T Y harfli bir kişi var arkadaşlar.
Aslında çok uzun boylu görünüyor ama aslında uzun boylu falan değil. Bu kişiyi alttan destekleyen bir insan var ve birazcık bu kişinin yavaş yavaş beli bükülüyor. Düşünün ki bu insan kendini çok büyük görüyor. Diyor ki ben tavana kadar yakınım, o kadar yüce bir insanım, çok işte iyi biriyim, şöyleyim, kendini her anlamda yüceltmiş. Belki iş yerindeki insanlar, müdürünüz, işte hocalar, bilmem kim. Ee, şimdi bununla alakalı şöyle bir durum var. Birisi bunu alttan destekliyor ya arkadaşlar. Bu destekleyen kişinin de boyunun uzamasıyla artık bir yerden sonra kendini çok tavana yakın gören insanın kafasını tavana vurmasıyla biraz daha o krallığını, narsistliğini, kendiyle alakalı övgülerini devam ettirmesi için, yani büründüğü yalan kişiliği devam ettirmesi için artık boynunu eğmeye başlıyor. Bakın tavana geliyor ya, bakın alttan biri var. E bu kişi ayağa kalkıyor. Artık maddi, manevi ya da bilemiyorum belki bir yerlerden besleniyorsa artık bakın boynunu eğmeye başlıyor. O yüzden size son zamanlarda özellikle ben şöyle kuvvetliyim, ben şöyle güçlüyüm, benim param var, işte ben eşim şöyle, biz böyleyiz, eşi, çoluk, çocuk bir şeylerle övünüyorsa bu kadar, bir şeylere çok güvendiğini belli ediyorsa buralarda birazcık bakın aşağıya düşüşler yaşayabilir. Bir de buradasınız, arka arkaya patır patır gelen düşünceleriniz var arkadaşlar. Bununla ilgili kazı çalışmalarına, araştırmalarına, araştırmalarınıza daha doğrusu bakın yavaş yavaş başlamışsınız. Çok güzel görünüyor. Birisiyle aranızdaki var olan küslüğün arası çok temiz görünüyor. Yani yanlış anlaşılmalar varsa, hani bu şekilde kara düşünceler, sıkıntılı olaylar, bunlar baya baya temizlenmeye başlıyor. Burada da güzel yine bir hilaliniz var. Şimdi bir arkadaşlar eve gitmek istemişsiniz, bir ev almak istemişsiniz, evinizle ilgili bir şey yapmak istemişsiniz sanki ama iptal olmuş. Tekrardan bu gündem sizlerin hayatında görünüyor. Şuradan da bakın iki tane süreç baya baya uzanıyor. Bir yoldan diğer yollara bakın kendisine atıyor. Zaten yollarınız var. Yollarınız açık, bir yere gitmek istiyorsanız hayırlı yolculuklar diyeyim şimdiden. Ama onun haricinde bakın güzel bir yolunuz var. Yalnız bu yola gitmeden önce, ki sadece o değil, hangi yola gidecekseniz hep iki adım aşmanız gerekiyor. Belki birinci aşmanız gereken engel işte aile engeli, ikincisi de paradır. Birincisi belki iştir, ikincisi çocuklardır, zamandır. Böyle hep iki tane olayla hep uğraşmak mecburiyetinde kalıyormuşsunuz gibi gördüm sizleri. Özellikle bir konuda bakın öyle bir kendinizi aşıyorsunuz ki, ya da bu haneden birisi bulunduğu bölgeyi, yeri, alanını, kariyer belki, hani kariyer yapmak istiyor ama bir türlü yapamıyor. Birisini görmek istiyor ama göremiyor, kavuşamıyor bir türlü. Öyle bir atak, öyle belki bir patlama gerçekleştiriyor ki bulunduğu alanın, konumunun inanılmaz derecede tepesine, sınırlarına çıkan bir kişi. Zaten şu güzellikten ayrıca bahsetmiş idim. Şurayı da zaten sizlerle konuştuk. Bir tane de güzel kağıdınız var. Kağıdınız yeni yeni dolduruluyor bakın.
Hani aa benim kağıdım nerede diye düşünenler olur, olursa hani sümen altı edilmiş olabilir belki bir senedir, iki senedir. Daha yeni yeni bakın o kağıdınız sizin şahlanmaya, kendine gelmeye başlıyor. Ayın on beşinden sonra bir kararsızlık durumu, özellikle de başka bir insanın kararsızlığı, onun karar verememesinin sonuçları, yani kararı nedir? Temiz görünüyor. Biraz biraz size gelmeye başlayabilir. Yani hani bekliyorum, evleneceğiz biz, karar versin. Beni işe alıp almayacakları nedir yani, durum nedir? Ne düşünüyor acaba? Ayın on beşinden sonra bu kişi size ya da o kurum size bir geri dönüş yapabilir. Sağlığınıza ekstradan dikkat edin. Görüştüğünüz kadınlara dikkat edin. Bakın konuşmalarınızı sanki bir telefonla ya başkasına dinletiyorlar ya da konuşmalarınızı, aranızda geçen konuşmaları bir şeye kaydedebilirler. Dikkatli olmakta fayda var. Şimdi şöyle bir göstereyim. İki tane güzel niyetiniz var. İkisi de güzel akıyor. İkisi de yolunda. Yani gayet güzel akıyorlar arkadaşlar. Yalnız hani biraz ım, sanki yavaş akıyormuş gibi gelebilir. Aslında yavaş akmıyor. Gayet olması gerektiği şekilde temkinli, sizin burcunuz gibi e, düzgün, düzenli e, bir şekilde ilerliyor. Belki bir şeyler o kadar hızlı gelişti ki yani ne olduğunu anlayamadınız. O yüzden belki artık bir şeyleri daha yavaş, daha temkinli, daha dikkatli, daha sağlam bir şekilde yapmaya başlıyorsunuz. Zaten dediğim gibi e, araştırmalara, o kazma olaylarına, kazı çalışmalarınıza yeni başlıyorsunuz. Ayaklarınıza, diz kapaklarınıza zaten görünüyor burada. Ayak, diz kapağı ve yukarısına biraz daha e, dikkat etmek önemli olacaktır. Kendinize çok çok dikkat edin. Hızlı hızlı koştura koştura gitmeyin. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde sevgili yaylar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kendinize de çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.